Merhaba arkadaşlar. Bugün Samsun sahildeyiz. Bir yarışmamız var. Benim meşhur ikonik damacana pozumu yarışmaya çevirmeye karar verdim. Burada damacanalarımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi yarışmaya katılanların iki seçeneği var. Ya benim tuttuğum şekilde curl pozisyonunda tutabilirler ya da sırtlarını alıp squat yapabilirler. Ödüller de şu şekilde işliyor. Saniye başına beş T L vereceğim bu şekilde tutana. Diğer squat hareketinde de squat başına bir T L vereceğim. Bakalım artık hangisini tercih etmek isterlerse yarışmacılar. Gel vatandaş gel. Damacana yarışmasına gel vatandaş. Parayı görmezsin ama parayı göstereyim. Para önemli, onu görmeleri lazım. Burada arkadaşlar bir sürü paramız var. Gördüğünüz gibi. Para dağıtıyoruz. Yarışmak ister misiniz? Abi şimdi burada damacanalarımız var. İki yarışma hakkın var. Biri sırtına squat olarak atıp squat yapacaksın. Hayır, tekine. Squat başına sana bir lira vereceğim. Diğer yarışma hakkı da bu şekilde tutacaksın damacanayı. Saniye başına beş lira vereceğim. Ama hiç bozulmaması lazım bu pozisyonu. Yani vücuduna yakın doksan derecenin altına indiğinde bitiyor. Hangisini istiyorsun?
Saniye ikisini de mi kaldıracağım?
Hayır, tekini tutuyorsun. Bir tanesini bu şekilde tutacaksın.
Ben bir şey vereceğim mi?
Hayır.
Tamam. Bak deneme yapabilir miyim?
Deneyebilirsin tabii abi. Aynen. Dene abi dene.
Ya ben böyle sandım ya.
Hayır canım. O şekilde aynen.
Ya rezil, rezil olmak da var.
Niye bak ben göstereyim mi sana? Alıyorsun abi. Bak bu şekilde aldın. Laps. Böyle tutacaksın abi. Anne. Anne bizim Proteinocean çocuklar yeni kargo yolladılar mı? Bu ne lan? Gamer Hack. Gamer multivitamin. Hile diyor. Dur bakayım. Açalım bakalım. Oba.
Tuna. Tuna. Tuna kendine gel.
Şimdi arkadaşlar ben en makara yoldan size bu ürünlerin etkisini göstermek istedim. Bu ürünler oyuncu ürünleri olarak çıktı piyasaya. Proteinocean yeni üretti bunları. Sadece oyunlar için değil, aynı zamanda ders çalışırken, kitap okurken ve odaklanmanız gerektiren başka şeyler yaparken de tüketilebilecek ürünler bunlar. Şu anda bu ürün lansmana özel yüz altmış dokuz T L'den doksan dokuz T L'ye düşüyor bu arada. Tuna koduyla da ekstra indirim oluyor. Video açıklamasındaki linkten ürünü gayet uygun bir fiyata temin edebilirsiniz arkadaşlar.
İşte bak sende bile bir titreşme oluyorsa
Titreşimde sıkıntı yok. Squat deneyebilirsin. Sırtını alıyorsun.
tamam, squat.
Ama e, diz ekleminin, kalça eklemini işte kendin onu alacaksın abi.
Nasıl alacağım? Şu şekil mi? Fark ediyor mu şey?
Yok, hiç fark etmez. Sırtında olsun ağırlık.
Bak asla yapamayabilirim bu arada.
Derine inmen lazım.
Çok mu oturman gerekiyor?
Devam devam bas abi.
Ben başlıyorum.
Başla.
Şöyle elim götüme.
Bayağı iyi yapıyor ya squat'ı. Devam. Şu an battım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Şu an param gidiyor bu arada. Abi bırak artık ya abi. Param kalmadı. Artık şunlar sayılmaz.
Kaç oldu biliyor musun?
İnmen lazım biraz daha. İniyordum başta. Sayıyorsun değil mi?
otuz elli yaparım ya.
İninin biraz daha. Aynen. Tamam tamam. <laughs> Nasıl hissiyat?
Aa! Oo, çok
otuz altı mı? Bizden otuz altı lira kazandın abi.
teşekkür ederim bu arada.
Biz teşekkür ederiz.
Bence açılışı özel elli olması gerekiyor.
Yok öyle bir şey.
Ya.
Burada herkes adil. Abi bizden otuz altı lira kazandın.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Muhtemelen yürüyemeyeceğim birkaç gün.
Ben de bugün batacağım gibi arkadaşlar.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Rica ederim.
Çok.
Abi, öyle mi?
İzliyoruz seni bu arada.
Çok sağ ol. Tamam abi.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun, görüşürüz.
Sağ olun.
Arkadaşlar ben bugün bugünden sağ çıkamayacağım gibi. Şu ayakkabıları, şortu. Bakın bu şort üstüme yapışmış durumda. Artık bunu bile satmam gerekecek gibi. O zaman yarışmaya devam edelim. Şöyle katılacağım mı? Şimdi iki hakkın var. Ee, iki seçeneğin var daha doğrusu. Biri damacanayı bu şekilde tutacaksın. Saniye başına beş lira bunun ödülü. Diğeri de sırtını alıp squat yapacaksın ama squat mesela bu kabul edilmiyor.
Tam dibe kadar ineceğim.
Dibe kadar inmen lazım aynen.
Onun için aynı.
Squat başına bir lira.
Ee, bilek tutmak istiyorum ya.
Bilekle mi tutmak istiyorsun? Şu şey bak, göstereyim onu da sana. Göstereyim. Bu.
Ben squat yap.
<laughs> Sırtını alıp basacaksın.
Tamam, başlayayım mı?
Başlayabilirsin. Çok iyi. Bu şekilde bir. Bu kadar iyi olma. Bu kadar param yok. Gayet iyi.
Hep senin challenge'larına katılmak istiyorum bu.
<laughs> Çok iyi. Derinlik de güzel. Ben bittim arkadaşlar. Form güzel güzel. Biraz daha inmen lazım.
Aa, bitti yok.
Kaç? kırk mı? Tebrikler. Bizden kırk lira kazandın.
Teşekkür ederim.
Bizden kırk lira kazandın.
Teşekkür ederim.
Helal olsun, çok iyiydi. Form da on numaraydı.
Ya biraz antrenman eksikliğim var. Ama Tuna'yla yarışmak çok güzeldi.
Spor yapıyor musun normalde?
Eskiden yapıyordum.
He, bayağıdır yapmıyor musun? Ama gayet iyi yaptın ya. Form falan on numaraydı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Haydi kendine iyi bak, görüşürüz. Squat. Tamam.
Tamam, okey.
Haydi bakalım. Bir dakika içinde.
Başlıyorum.
Başla. Deneyim ben lazım. Sayılmıyor bunlar şu anda. Bir. İki. Aynen. Üç. Canavar gibi atıyor ya. Çok iyi. otuz saniyen kaldı. Derinlik, derinlik. Çok iyi. Bu arada kimse curl'ü tercih etmiyor arkadaşlar. Onu da tercih edin ya. Bitti şu anda, bırak. otuz altı mı? Şu anda en fazla kırkı gördük.
Aynen.
Gayet iyiydi ya.
Eyvallah, sağ ol.
Evet. Bizden otuz altı lira kazandın.
Eyvallah, sağ olasın.
Eline sağlık, ayağına sağlık. Ben de çok memnun oldum. Kendine iyi bak. Bu arada arkadaşlar squat yarışmasına son iki kişiyi alacağız. Sonra biraz da curl yarışması başlayacak. Onu yapmanız lazım. Squat'a son iki kişi. Katılıyor musun?
Aynen abi.
Tamam. Başla. Aynen. Bitti. kırk üç. Rekor sende. <laughs> Helal olsun. kırk üç. Çok iyi. Bayağı kondisyon isteyen bir şey bu arada, değil mi? Bu arada yani şeyde derinlikler de iyiydi hepsi. Sıkıntı yok. Herkes herkes ne kazan ne bastıysa o. <laughs>
Duruyorduk. Yan kafeye büyük bir şey geldi. <laughs>
Ha böyle deyince de şimdi. <laughs> Arkadaşlar şimdi curl yarışması başlıyor. Curl'de yapacağınız şey ben göstereceğim size. Bakın şu benim ikonik poz var ya, klasik. Bu şekilde tutacaksınız. Bunun ödülü daha fazla. Saniye başına beş lira vereceğim bak. <laughs> Curl yarışmasına gel vatandaş gel. <laughs> Bu şekilde doksan derece olması lazım. Altına in- inmemesi lazım. Aynen.
Kalkmazsa burayı sileriz, ben giderim. <laughs>
<laughs> Deneyebilirsin. Bu biraz daha zor. Bu daha güç isteyen bir şey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an bitti. Ha. <laughs> Hastir. <laughs> Oğlum. sekiz mi? sekiz. Helal olsun lan. Bu kadar yapmayın. Param yok. <laughs> Bak senin sportif yeteneklerin bayağı iyi. Squat'ı zaten en çok sen yaptın. Bunu en çok sen yaptın. Şu anda damacanı ameliyat ediyoruz bu arada. Çünkü bu kısımdan tutunca grip destek oluyor. O hile oluyor biraz. Evet. Şu anda hile olabilecek her şeyi kestik. Biraz şöyle açabilir miyiz ya? Şöyle geniş aynen yarışmacılara yer bırakalım. Gel abicim, deneyebilirsin. doksan derece olacak. Altına düşerse sıkıntı. Çok iyi. Bir. Biraz heh, aynen. dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Kaç? on altı mı? Ben battım lan. <laughs> Onu aynen ya. Onu onu söylemedik. Şimdi bileğin düz durması lazım. O biraz hile oluyor. Önemli değil. Bunu yapan ilk yarışmacıydı. Yine tuttun ya, helal olsun. Evet, bizden seksen lira kazandı bugün. Bugün bayağı para dağıtıyoruz arkadaşlar. Eline koluna sağlık. Şimdi ben şunu belirteyim. Bileği bükmek yok, şu şekilde tutmak yok. Yani düz olacak. Dümdüz. O kural gittiği zaman bitiyor sahne. yirmi üç saniye. Çok iyi lan. Valla ben bile şu anda öyle bir şey tutarım. Helal olsun. Tebrik ederim seni. Yapıyor musun spor?
Yapıyoruz ya.
Nerelisin?
Buralıyım, Samsunluyum.
Vay, Samsun güçlü adamlar var Samsun'da ya. yüz on beş mi? Adın neydi?
Burak.
Burak bizden yüz on beş lira kazandı. Tek etapta benden en çok para alan adam oldu. <laughs> Helal olsun. Tebrik ederim seni.
Sağ ol.
Son yarışmacı. Son yarışmacı. <laughs> Dur. Gençlerden mi alayım? Gençlerden almadık hiç ya. En güçlüsü hangisi? Şu. Sen bir canavar diyorsun bak. Adın ne?
Ömer Faruk abi.
Ömer Faruk, gel bakalım. Köl. Hadi bakalım. Bile... <laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun. Gel. Gel bakalım. Adın ne? Hadi bakalım Ufuk, dene. Bak avucunun şurasına oturt bak şuraya. Aynen.
Kalkmıyor ki.
Kalkmıyor mu? Gel bakalım dene. <laughs> Olmuyor mu? <laughs> Sağlık olsun. Hanımlardan denemek isteyen var mı? Beşlik yok ya. Onlar iki kolla deneyebilir. Efendim? Olur. Hadi bakalım. Adın ne? Naz. Göster bakalım. İki kol tutabilirsin. Bir, iki, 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 iki. Tamam. Bizden on lira kazandın. <laughs> Tebrikler. <laughs> Dümdüz durman lazım. doksan derece. Bak şu şekilde.
Şunu bir verebilir misiniz? Öyle bir
Nasıl? Aman.
Tamam, oldu.
Ona alış biraz zor. Kayıyor mu? Aman. Kaç saniye? on mu? Son yarışmamız olarak bizden elli lira kazandın. Biz teşekkür ederiz katıldığın için. Tebrikler. Rica ederim. İyi günler. Arkadaşlar ben bugün çok kötü battım. Son yarışmacımızı da aldık ve bu videoyu artık burada bitiriyoruz. Herkese ilgisi ve alakası için çok teşekkür ediyorum. Kazananlara da tebrikler tekrardan. Yarışan herkese tebrikler. Sağ olun, iyi ki geldiniz. Videoyu beğendiyseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.